Arkadaşlar iyi ki geldiniz ya. Tek başına PlayStation'da Survivor oynamak çok sıkıcıydı. Annem bir de bu bağlantılı tabletleri aldığından beri artık PlayStation'da daha rahat oynayabiliyorum. Valla beşinci seviyeye geçememiştim.
Evet.
Kanka Ece. Ece.
Efendim.
Ya bu şeyi beşinci seviyedeki şeyi sen alsana ya. Hani karakteri sen seç. Orçun. Orçun.
Ya onu ben şey yapıyorum.
Evet.
Dur bekle.
Efendim. Efendim.
Sen de asker karakterini seç. Arkadaşlar bu seviyeye geçmem lazım. Sizin yardımınıza ihtiyacım var. Niye oturmadım ben ya?
Tamam.
Ay Jumanji çok eğlenceli.
Şimdi.
Ben erkek katil olacağım.
Evet ya. Erkek katilime Bilge niye kucağıma oturuyorsun arkadaşım?
<laughs>
<laughs> Sen öyle otursana. Şimdi o zaman.
Aleyna sen hangi karaktersin? Ben erkek katili olan turuncu kız.
Ya ben tablet niye siyah ekran?
Heh. Allah Allah, sen gene ters tutuyorsun Orçun ya.
Aa.
Şişman olduğundan beri hiçbir şey düzgün tutamıyorsun. Orçun sen hangi karakteri seçeceksin? He?
Ben ya Bravestone seçtiniz mi?
Ana arkadaşlar. Bu duman da ne?
Ya, ne oluyor bu sesle?
<coughs> Bana bir şeyler oluyor.
<laughs>
Wow!
Arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar. <coughs> Ay ben ama galiba bayılıyorum.
Aa, ay.
Bilge. Ah, ne oldu bana? Neredeyim? Burası neresi? Arkadaşlar ne oldu bize? Uyuyorlar. Arkadaşlar uyanın. Orçun, Ece, Bilge uyanın. Uyanın. Neredeyiz biz? Neredeyiz? Burası neresi? Arkadaşlar uyanın. Ece, Ece beni duyuyor musun? Uyanmadı. Ece, Orçun.
Ay ne oldu? Ne oldu? Aa, biz neredeyiz?
Arkadaşlar gözünüzü açtınız mı? Uyandınız mı? Ay bakar mısınız?
Ay bu ne?
Ay.
Arkadaşlar, arkadaşlar biri bizi kaçırıp buraya getirmiş. Burası neresi? Bilen var mı? Neredeyiz?
Annemi istiyorum.
Bilmiyorum, hiçbir şey bilmiyorum.
<laughs> Vallahi ben de bilmiyorum. Öncelikle arkadaşlar baksanıza hepimizin kollarını bağlamışlar. Kollarımız bağlı bir şekilde bir sandalyede oturuyoruz. Ve etrafıma baktığımda, evet etrafıma baktığımda şuna bakar mısın Ece?
Açmamız gerek.
Çok korunaklı bir yerde ve her taraf kapalı, değişik değişik odalar var.
Evet.
Burası neresi hiç bilmiyorum. Bizi kim buraya getirdi onu da hiç bilmiyorum ve çok korkuyorum. Ah, Bilge kolunu açabildi.
Ben nasıl kaçacağımızı biliyorum.
Bilge. Bilge tekrar dene. Tekrar dene. Kolunu açmayı tekrar dene. Heh, Bilge lütfen benim kolumu da aç.
Ben nasıl kolumuzu açacağımızı biliyorum.
Ece bak, Bilge'nin kolları çok ince olduğu için çıkarttı zaten. Bana yardım ediyor. Bilge ısır bir şey yap.
Ha.
Arkadan sök, ipleri sök lütfen. Heh, şöyle bir heh, oh.
Ya Aleyna bilgi çıkartıysa sen de çıkartırsın zaten. Aynı yaştayız.
Ece benimkini çok sıkı bağlamışlar. Bilge'ninki çok gevşekti. Oh be, galiba söküldü.
Beni de çağırın.
Çok şükür. Bir dakika bir dakika bir dakika yardım edeceğim.
Beni de.
Yardım edeceğim, dur. Dur dur Orçun, dur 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 dur. Söküyoruz Orçun. Orçun zıpla, söküldü.
Ha.
Söküldü Orçun, zıpla.
Yes!
Heh, Ece iyi misin arkadaşım? Allah'ım Ece'nin suratına bakar mısınız?
Evet.
<laughs> Korkudan ne hale gelmiş. <laughs> Ece kendine gel bir su vereyim diyeceğim ama burada nasıl su vereceksen.
Yok Aleyna ben iyiyim. Sadece böyle şaşırdım.
Ay Ece vallahi şaşırmakta haklısın. Çok korkuyorum ben şu an. Nereye düştük biz? Neresi burası? Bir dakika. Bir sesimizi duyan yok mu? İmdat!
Sesimizi duyan varsa bize cevap versin.
İmdat, sesimizi duyan yok mu? Bizi biri kapattı birisi.
Yes, no!
Arkadaşlar buradan galiba çıkamayacağız. Ne yapacağız bilmiyorum. Şimdi gelin arkadaşlar. Heh.
Aleyna bence de birazcık akıllıysak buradan çıkamayız.
Ece <laughs> bakar mısın? Hayatımda hiç bu kadar kalın demir ve lazer bir görmemiştim ben ya. Ece suratına ne oldu?
Bir şey diyeceğim.
Ece.
Ah, ah dur.
O Ece? Bir dakika.
Ha? Ha?
Ece? Şaşkın mı? Bu surat <laughs> ne suratı böyle Ece?
Hmm.
Bu ne hal? Anlamadım vallahi. Ay Allah'ım yarabbim
Bir şey diyeceğim.
Şaştı.
Benim aklımda bir fikir geldi.
söyle. Nedir peki Orçun? Nedir peki?
Ya bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Heh.
Bakın burada hani bu bunların arasında böyle bir boşluklar var ya.
Evet.
İnce birimiz şöyle bir geçebilirse bence oradan çıkabilir.
Orçun buradan geçebilmek için çubuk
Efendim?
Ya sen de Bilge'yi küçük sanmadın.
kraker olmak lazım. Ya Allah'ım.
<chuckles> Ya.
Evet, Bilge de bizle aynı yaşta.
Tamam hani aynı yaşta biraz daha zayıf olabilir ama buradan geçebilmek için yani şey olmak lazım.
Ana.
Çöp. Çöp olmak lazım Orçun.
<chuckles> Ya.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Ay ben bu lazerden gitmeyi deneyeceğim. Başka bir şey yapamayız.
Hayır hayır.
Hayır sakın.
Şşt, durun durun.
Sakın.
Ece gitme, başına bir şey gelebilir. Sakın onları demeyin arkadaşlar.
<clears throat> Evet.
Bir dakika arkadaşlar, hayatımızda hiç gelmediğimiz bir yerdeyiz, tamam mı? Öncelikle ben benim fikrimce yani etrafı keşfetmeli ve kaçabileceğimiz bir yer aramalıyız. Eğer bulamazsak ona göre şey yaparız.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Veya birinin bizi bulmasını beklemeliyiz.
Bakın şu şuraya şuraya bakarsanız şurada bir kasa var bakın.
Ay, doğru fikir.
Şurada bir kasa var.
Evet Orçun görüyorum ama heh.
Bir de onun ye ama orası değil.
Heh.
Aş onun yerindeki bakın logoya bakın. Bu neyin logosu böyle?
Bankanın... Aa, banka dedim.
Evet.
Aa, biz bankadayız.
Ana.
Olamaz.
Ana.
Arkadaşlar bizi, birisi bizi bankaya kilitlemiş. Kim bankaya kilitleyebilir ki bizi?
Banka mı?
Evet.
Bir şey diyeceğim, böyle mesela yoksul bir yere yapsan onların da banka ne alaka?
<laughs> Bilmiyorum arkadaşlar, iyi düşünmeliyiz.
Ha.
Bizi bankaya kim kilitlemiş olabilir, tamam mı? Ve neden bankayı kilitlemiş olabilir? Kilitleyecek başka bir yer bulamadı.
Veya çikolata yiyebiliriz.
<laughs> Ece o çikolatalar nereden çıktı? Cebine ne kadar çok çikolata tıkıştırmışsın ya. Çikolata canavarı. Allah'ım yarabbim.
Dur dur bunları kaldırayım, öbür eşyalarımı da göstereyim.
Ece.
Birkaç tane döner, birkaç tane hamburger, birkaç tane
Heh. Allah'ım. Ece.
Of of.
<laughs>
sandviç. Orçun yemek istersen yiyebilirsin.
Bir şey diyeceğim.
Birkaç tane taco,
Yeme yeme Orçun, zaten <laughs> çok şişmansın ve arkadaşlar bunları saklayabiliriz Ece.
birkaç tane cupcake.
Sen cebine geri sok bunları, bence kötü bir anımızda aç kalırsak falan diye saklayalım. Ayrıca nereden çıkarttıysan bunları gerçekten anlamadım yani. Yuh yuh Ece.
Benim cebimde ihtiyacımız olan her şey var.
Ece şey e, acaba dünyanın sonu gelir falan diye annene cebi sonsuz olan bir pantolon mu diktirttirdin, ne yaptırdın? Nasıl sığdı bunlar o kadar cebine?
Evet evet.
Şimdi arkadaşlar
Hatta dur daha biraz daha bir şeyler var. Onları da çıkartayım.
bakayım neler çıkacak.
Tamam.
Bu bir koltuk mu?
Ya!
Bir şey ne?
Uf, anne neler soktu.
Ne?
Olaylar gittikçe şey olur. Bence Ece'nin cebinde kara delik falan var galiba.
Bir şey diyeceğim.
Neler?
Bu, bu bir rüya olmalı.
<laughs>
Bu bir rüya olmalı. Aleyna bana bir tokat atar mısın? Uyanmak istiyorum.
Bir dakika. <laughs> Şırank.
Anne evin...
Aa!
Ih! Anne bunları niye koydun ama cebime ya?
Ay Allah. E, Orçun.
Resmen mobilya dükkanı yapmışsın.
Orçun bir uyansana. Uyan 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 Orçun.
Sanırım rüyadan uyanmak isterken rüyaya gittim.
Bir dakika arkadaşlar, benim aklıma başka bir fikir geldi. Biz en son oyun oynuyorduk ve evin içine bir gaz dumanı dolmuştu. Galiba biz aynı Jumanji oyunundaki gibi oyunun içine girdik sanırım. Yoksa Ece'nin cebinden...
Oyunun içine mi girdik?
Olamaz.
Evet, hani hatırlıyor musunuz Jumanji'de bir tane adam vardı. Çantasından değişik değişik ne isterse çıkartabiliyordu. Yani oyundu. Sen de cebinden çıkartabiliyorsun ne istersen. Yani oyundayız galiba.
Evet.
Anladınız mı?
O zaman
Ben hangi karakter? Orçun sen hangi karakteri seçtin? Ben e, ne seçmiştim ya? Ben ne seçmiştim?
Erkek katili olan kız <laughs> seçmiştin kızı.
Aa.
Marta, onu seçmiştin.
Aa.
Şimdi.
Benimle dans eder misiniz? Hayır.
Heh. O zaman Ece, senin karate gücün var.
Aa, ben bunları nasıl yapabiliyorum?
Aa, senin karate gücün var.
Ben bunları nasıl yapabiliyorum ki? Ben bunları yapamıyordum.
Evet, evet. Çünkü oyundayız. Oyunda yapabiliyorsun. Efe, Efe. Sen bu şişman adam olmuşsun yani bilim adamı.
He.
Harita okuyabiliyorsun.
Heh.
Harita okuma özelliğin var senin. Tamam mı?
He, harita hemen bakalım haritaya.
Evet.
Hımm.
Aa Ece. Ece. Sen o kız değilsin.
Efendim?
Sen cebinden şey çıkarttığına göre öbür çocuksun sen. Cebinden her şeyi çıkartabiliyorsun çünkü.
E, ben o değil.
Olsun olsun. Sen olsun Ece. Cebinden bir sürü şey çıkarttın. Heh, işte bu. Aa bak.
Ben Marta'yım.
<laughs> İlla Marta olacak. Şimdi Bilge, Bilge de burada. Ben neyim? Ben de o güçlü olan adam mıyım yoksa? Galiba oyum. Arkadaşlar şimdi karakterleri bırakalım da olaya gelelim. Buradaki oyunu bitirmek için ne yapmamız lazım? Nasıl bir oyunda en son oynadığımız oyun? Oyunda bir bankanın kasası vardı ve bankadaki kasadaki elmasları ve şeyleri çalmamız gerekiyordu.
Ee,
Değil mi? Hatırladınız mı oyunu?
evet.
Aa, bu arada size bir şey hatırlatacağım. Eğer lazerlere yanlışlıkla değerseniz ölebilirsiniz. Ve oyunda sadece üç canımız.
Bir canımız gidiyor.
üç canımız var. Bilge, dikkatli olmalısın.
Ben bu haritayı şimdi çözdüm. Bir şey diyeceğim, bu haritada bu, buranın ben, burada neler olduğunu gösteriyor.
Çözdün mü? Evet, evet, söyle bakalım ne yapmamız gerekiyor?
Örneğin, örneğin lazerli yer.
Heh.
Ondan sonra burada gizli yerlerin, gizli bu eşyaların bulunduğu yer.
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Ve Brookhaven'ın en büyük kasası.
Evet. Peki buraya nasıl gideceğiz Orçun? Soygunu yapmak için ne yapmamız gerekiyor? Çabuk söyle bize. Kısa yol yok mu? Haritalara iyi bak.
Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Aleyna baksana bir ya, ben çözemedim. Bu ne?
Ya Orçun, ya ben okuyamıyorum.
O ne ya?
Ben başka bir karakterim. Haritayı okuyabilen sensin. Ama galiba yukarıda bir havalandırma gözüküyor. Nerede bu havalandırma?
Ana.
Nerede?
Ana. Bura bura bura.
Nerede?
Bura bura bura.
Aha. Evet. Şimdi zıplayalım. Ah, zıpladım ama giremiyorum. Ha, girdim. Ee, burada yazar var.
Aa.
Dur, değmeyin sakın. Ölebilirsiniz.
Burada bir şey var lazer açmak için.
Evet, sakın değmeyin.
Aa.
Ne bu, neyle açılıyor?
Ay, görünüşe göre bizim bu lazeri bir şey ile açmamız gerek.
Neyle açmamız lazım?
O da havalandırmanın altındaki bir eşyadan bulunuyormuş.
Ee, havalandırmanın altında
Ne
Havalandırmanın altında.
eşya.
eşyası?
Bu mu?
Heh.
Anahtar.
Nasıl kıracağız bunu? Kafamızı mı kullanacağız ya?
Evet evet kafamı kullanacağım şimdi. İyi seyret.
Tamam, seyrediyorum. Oh, ıy, işe yaramıyor.
Hiçbir işe yaramadı.
Arkadaşlar. Ay Bilgi, ana Ece, senin hastalığın burada bile devam ediyor. Bir şey diyeceğim arkadaşlar, bunu kırmak için sert bir şeye ihtiyacımız var ve etrafta sert bir şey göremiyorum. Of, dışarı bakacağım. Ana, dışarıda sert bir şey.
Arkadaşlar, baksanıza dışarıda şurada bir oda var.
Orada sert bir şey bulabilir miyiz ki? Ama bir şey diyeceğim.
Bence bulabiliriz.
Nasıl gideceğiz oraya hiç bilmiyorum ki. Buraya nasıl gideceğiz? Dışarı çıkamıyoruz. Bilmiyorum.
Arkadaşlar, öldüğümüzde biz nereye gidiyoruz? Eğer öldüğümüzde dışarı gidiyorsak bir kişi canını harcayıp dışarı gidebilir.
Ee, o zaman kim aramızdan taş kağıt makas yapalım. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Kim harcasın canın?
Taş. Kağıt.
Kağıt, makas.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir saniye, ben gönüllü olmaya karar verdim, tamam mı?
Makas.
Bilgi dur. Çünkü, e, çünkü,
Neden?
çünkü ben gönüllü olayım arkadaşlar. Sizin canınıza kıyamadım ya. Ben gidiyorum, tamam mı? Burada bekleyin. Bilge bekle.
Tamam.
Dur.
Tamam.
Ben de biraz daha Martı olayım.
Yes be. <laughs>
Aha, Bilge geri gel. Bilge sakın değme ona Bilge. Bilge geri gel. Arkadaşlar ölüyorum. Bekleyin. İki canım kalacak. Sakın şey, canınızı harcamayın, tamam mı? Bekleyin, şurada bekleyin.
Tamam.
Şurada bekleyin bakalım oradan çıkacak mıyım? Aa! Aa!
Aleyna.
Evet, öldüm ve oyunun başlangıcına geldim.
Buradasın.
Ece bak. Ana arkadaşlar açıyorum.
Görüyorum.
Kapıyı açıyorum. Açıyorum. Açtım. Burada bir tane süpürge var. Bir de balta var. Balta işe yarar mı?
Baltayı al.
Tamam, alıyorum. Arkadaşlar ya. Of, çok zor, çok zor. Heh, tamamdır. Baltayı aldım arkadaşlar. Ee, oraya nasıl geleceğim? Tekrar bölmem gerekiyor. Ah, kapı.
Aa!
Kim açtı bu kapıyı?
Aa, kapı direkt. Bir şey diyeceğim, ben anladım.
Balta.
Dışarıdan gelen kişilere kapı açılıyor.
Açılıyor.
Neden Aleyna?
Evet, içeriden gidemiyoruz.
Olamaz.
Dışarıdan gelebiliyoruz. Çok iyi oldu.
Ana.
Tamam. Arkadaşlar bu sert cisimle bunu şimdi kırmayı deneyeceğim. Ih, çok zor. Ih.
Bir şey diyeceğim.
Kır.
Heh.
Kırılıyor gibi. Kırılıyor gibi çatlaklar oluştu.
Allah. Ih.
Çatlaklar oluşuyor.
Ay.
Aa, gittikçe çatlaklar büyüyor.
Uh.
Ih. Ih.
Çatlaklar gittikçe büyüyor.
Ih. Olmuyor arkadaşlar.
Aha.
Ay, işe yaradı. Vallahi işe yaradı.
Oh!
Ana.
Oh be. Ah be.
Erkek katili Orçun Dans etmek ister misin?
Aha. <laughs> Allah'ım ya
Hayır.
Hayır, hayır.
Rabbim ya.
Üstüme gelme.
Ba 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 ba. Hıya piu.
Arkadaşlar anahtarı aldık, gelin.
Ya piu.
Hemen görevi tamamlayalım bir an önce. Oh be.
Bakın ben iyice martaya dönüştüm.
Evet Orçun. Orçun sana verdiğim şeyle heh, Bilge almış onu. Bilge kır bunu, kır kır kır. Bir an önce şunları koruyup buradan kaçmamız gerekiyor. Bir an önce oyunu bitirmemiz lazım.
Hadi.
Haklarımız bitmeden, tamam mı? Hadi
Evet.
Burada amacımızı
başarabilirsin.
Aleyna bak ben martı oldum.
biliyorsunuz değil mi?
Evet Ece gördüm. Aha.
Amacımızı biliyorsunuz değil mi?
Ee, burada ne yapacağız?
Evet.
Ne yapacağız?
Ee, burası neresiydi? Bankaydı.
Elmas.
Demek ki burayı da banka gibi patlatabiliriz.
Yaşasın!
Aha.
Çok iyi fikir.
Yes.
Oh be. Arkadaşlar artık gidelim buradan. Ah! Ha! Olamaz.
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 Kapana kısıldık.
Kapana kısıldık.
Aa, bakın burada bir tane daha var. Burası açabiliriz.
Bir şey diyeceğim. Ee, acaba burada ölmenin bir yolu yok mu? Tekrar en başa giderdik ha? Orçun öyle çıkabilecek misin?
Ee, yok bence.
Dene, dene.
Deniyorum, deniyorum, olmuyor.
Dene. Aa, çıktın. Başardın Orçun. Orçun çıkar bizi buradan.
Ay, bizi aç oradan.
Şimdi sizi çıkarıyorum. Hazır mısınız?
Çıkar bizi buradan Orçun lütfen.
Bana bundan sonra Marta deyin.
Marta Ece. <laughs> Orçun oyunu bitirmemiz için buradan çıkmamız gerekiyor. Oh be. Arkadaşlar koşun. Ee, burayı nasıl açacağız? Anahtar. Of çok şükür.
Hı.
Şimdi.
Hayır, erkek katili. Ha?
Allah.
Ben buradan nasıl geçtim?
Hı.
Ne?
Aa!
Nasıl? Aa, ben karate ve dans yapabiliyorum.
Ben de deneyeceğim. Evet. Oh Orçun ortalardan gel, sakın ölme.
Bir şey diyeceğim, ben de geliyorum.
<laughs> Sen gelme Orçun. Biz seni kurtarırız. Allah. Aa, Orçun'un bir canı gitti.
Hayır.
Aa!
<laughs>
İki canım kaldı.
Benim de iki canım kaldı.
İki.
Aa, benim kaç canım kalmış?
Arkadaşlar. Senin daha üç canın var Ece. Sakın canlarını kullanma.
Üç.
Bilge, elmasları aldığımıza göre altını almamıza gerek yok. Elması götürüp yerine koyduğumuzda oyun bitmiş olacak. Hadi gidelim arkadaşlar, gelin.
Evet.
Koşun. Allah. Aa ben öldüm. Arkadaşlar bir canım kaldı.
Ay ya.
Oyun bitene kadar son canımı da kullanırsam oyunun içinde hapsolurum. Olamaz. Çok kötü. Arkadaşlar gelin, bu taraftan açılıyor.
Artık dikkatli olmalısın.
Heh, gelin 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 gelin. Çabuk, hazır açılmışken çıkın.
Aa! Hayır.
Bir dakika. Gelin çabuk. Heh, tamam.
Ah!
Tamam.
Arkadaşlar şimdi gidelim, elması yerine götürelim. Yani PlayStation'ın olduğu yere, benim evime gitmemiz gerekiyor. Orçun gel.
Beni bırakın.
Hadi gidelim.
<laughs> Çabuk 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 çabuk. Ne oldu?
Hayır.
<laughs> Allah çekilin.
Oo.
Heh.
Gidiyoruz.
Ben hızlı koşma gücüne sahibim.
Elmaslar kimde? Bilge'deydi. Bilge, elmasları unutma. Elmasları unutma sakın. Oh be arkadaşlar.
Woohoo!
Sonunda oyunun içinden çıktık. Ah, Bilge gelmiş bile. Aferin sana Bilge.
Woohoo!
Koşun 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 koşun. Hemen evime gidelim. Ay ne kadar kötü bir gündü ya arkadaşlar. Valla birisi bizi bir oyunun içine götürdü ve neredeyse orada ölüyorduk. Tam bir tane canım kalmıştı. Oh be arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Sizce bu sihirli oyunu kırsak mı, ne yapsak bu PlayStation'ı? Bir daha oyunun falan içine girmek istemiyorum.
Bir şey diyeceğim.
Heh, kıralım.
Kralım.
Bence direkt bence direkt balkondan aşağı atalım. <laughs>
Kırın arkadaşlar.
Bekleyin, durun durun arkadaşlar.
Heh.
Bırakın Aleyna, bırak. Bırakın bir dakika. Şimdi bekleyin, o işi bana bırakın.
Tamam, sana bıraktık.
Benimle dans etmek ister misiniz? Nine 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 yeah.
Hop. Oh be, kurtulduk arkadaşlar.
Yeah.
Of, çok şükür. Gelin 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 gelin. Hop. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok severiz. Bir sonraki videodan görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bye.